Başkanım, e, şu an İl Başkanlığımız bünyesinde bir iftar programında beraberiz. Duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Buyurun başkanım.
Evet, e, mübarek Ramazan-ı Şerif ayının başından sonlara doğru, sonuna kadar İl Başkanlığımız mihmandarlığında birçok ağabeyimizin iftar programlarına teşrif ettik. Allah kendilerinden razı olsun. Bugün sonuncusunu e, her makamı tattı ama ben onu kıymetli bir ağabeyimiz olarak başından bu yana, tanıdığım günden bu yana bir ağabeyim olarak tanıyorum. Mustafa BASTIRMACI Başkanımız verdi. Allah yerini buldursun. Kendisine de bu güzel programın organizesinde e, teşekkür ediyoruz. İnşallah nice Ramazan bayramlarına ve Ramazan-ı Şeriflere kavuşuruz. Yine bu birlikteliğimiz devam eder. Hakikaten Türkiye'nin dört bir yanında olmakla beraber Kahramanmaraş'ımızın da birçok ilçesinde, bütün ilçelerinde, e, Dulkadiroğlu'muzda, on iki Şubat'ımızda, Andırın'ımızda, Afşin, Elbistan, hakeza en son Türkoğlu'nda bizler de yaptık. Bu hep birbirimizin sayesinde oldu. Buradaki güç bizim gücümüz, oradaki güç yine ilimizin gücüdür. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin, bozmasın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ olun.